Bugün sizlerle birlikte kıymalı pırasa yemeği yapıyoruz. Tam bir kış yemeği, şifa deposu. Merhaba arkadaşlar, Armes'in mutfağına hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kıymalı pırasa yemeği yapacağım. Gerekli olan malzemelerim bir fincan zeytinyağım, bir tatlı kaşığı tuzum, bir çorba kaşığı salçam, bir kase arpacık soğanım, bir demet pırasam var, bir havucum, bir portakalım, bir limonum ve yüz gram kıymam var. Bütün malzemelerim bu kadar. Şimdi hazırlamaya başlayalım. Önce pırasaları doğramakla başlıyoruz. Beni ilk defa bu video ile izliyorsanız, kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Paylaştığım videoları sosyal medyada arkadaşlarınızla paylaşırsanız bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Pırasalarımızı doğrayacağız. Havucumuzu da doğrayacağız. Siz daha fazla havuç koyabilirsiniz. Ben bir tane koyacağım. Benim eşim şeker hastası, fazla tatlı şeyler yememesi gerekiyor. Zeytinyağını alıyorum. Ve kıymasını ilave ediyoruz. Önce kıymayı kavuralım. Arpacık soğanlarını atıyoruz. Havucumuzu. Siz isterseniz kuru soğanla da yapabilirsiniz. Salçamızı ilave ediyoruz. Hepsi birlikte biraz kavrulsun. Salçamızın kokusu çıkana kadar kavurduk. Şimdi pırasalarını ilave ediyoruz. Harika bir kış yemeği.
Şimdi ocağımızın altını kısıp yavaş yavaş kavrulsun kendi kendine. Tuzunu da ilave ediyoruz bu esnada. Ve kapağını kapatıyoruz. Pirinci unutmuşum. Bir çorba kaşığı pirincim var. Sadece bir çorba kaşığı. Siz daha fazla ekleyebilirsiniz. Bir su bardağı da sıcak suyumuz var. Bir kere karıştırıp bırakacağız. Kendi halinde yavaş yavaş pişsin. Sıktığımız limonu ve portakal suyunu ilave ediyoruz. Yavaş yavaş kaynamaya devam edecek. Yemeğim çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi ocağımın altını kapattım. Biraz demlensin. Servise alacağım. Çok güzel oldu maşallah. Sizin için bir porsiyon servis yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sizin için tadına bakıyorum. Çok severiz pırasa yemeğini. Bismillahirrahmanirrahim. Muhteşem. Tavsiye ediyorum. Sizler de yapın. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.